Herkese merhabalar. Bugün büzme baklava yapacağız. beş bardak unumu tezgaha koydum. Hemen ardından iki adet yumurtamı içine ekledim. Ve şu şekilde çok az bir tuzumu da ekliyorum. Ve yine yarım paket kabartma tozumu ekledim. Bir bardak da suyumu ekledim. Yoğurma işlemine geçiyorum şimdi. Arkadaşlar tam tarif beş bardak un, bir bardak su, iki adet yumurta ve bir cimcik tuz ekledik. Ekstradan ne un ne su ekledim. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Bu işlemi bir tekne içinde de yapabilirsiniz, bir kap içinde. Ben tezgahta yoğurmayı sevdiğim için, daha kolayıma geldiği için serbestlik açısından böyle yapıyorum. Bununla ister süzme baklava, ister büzme baklava, isterseniz normal baklava yapabilirsiniz. Normal baklava hamuru tarifi bu. Hamurumun özleşmesi için iyice yoğuruyorum ve hamurum hazır. Şimdi küçük beze hallerine getirip hemen hamurumu açma işlemine geçeceğim arkadaşlar. Bezelerimi döktüm. Şimdi bezelerimi kestim ve şimdi küçük küçük yuvarlıyorum. Hazır hale getiriyorum. Yumurta büyüklüğünde beze yapıyorum. Şu şekilde. Bezelerimi hazırladım. Şimdi şöyle şurayı bir temizliyorum. Hemen bezelerimi buraya alarak üzerine bir poşet örterek on on beş dakika dinlendiriyorum. Üzerini mutlaka örtün. Hamurumuzun üzeri kurumasın. Yoğurduğum yeri de şöyle kazıyarak açacağım yeri temizliyorum. Evet, bezelerimi bir yirmi dakika falan dinlendirdim. Nişastalımı hazırladım. Hamurumun üzerine açıyorum. Hemen küçük küçük bezeler haline getirmeye başlıyorum. Şöyle çok az bir nişasta ekliyorum. Toplamda on beş tane bezem çıktı. Tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Evet, hamurumu açmaya devam ediyorum. Bütün hamurumu tatlı tabağı büyüklüğünde haline getirdim. Hamurumu nişastaya bandırıp merdane ile açıyorum. Evet, hamurumun hepsini açtım. Şöyle tersini çevirerek şimdi şu şekilde üç tanesini birden açabilirsiniz. Ben beş tanesini birden açacağım. Ama sizler üç tane birden, iki tane birden açabilirsiniz. Diğer beze hamurlarımı kaldırdım. Şimdi açma, açma işlemine geçebiliriz. Bastırarak bir tezgahımı temizleyerek bu işleme devam ediyorum. Evet, yufkalarımı birbirinden bu şekilde de ayırıyorum tekrar.
Gördüğünüz gibi yufkalarımız pıtır pıtır ayrılıyor arkadaşlar. Baklavalarımızı da bu şekilde yapabilirsiniz. Bu tariften istediğiniz şekilde baklavayı verip yapabilirsiniz. Acayip derece yoruldum şu an. <clears throat> Çok güzel oldu. Şuna bakar mısınız? İlk yufkam yırtılmıştı zaten. Şöyle parçasını koparalım. Daha fazla bize engel olmasın. Bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Yufkalarımı açtım. Cevizimi hazırladım. Robottan geçirdim. Şu şekilde şurasına biraz bol koyarak büzme baklava yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şu şekilde ince bir oklavayla şöyle bir kenara şu şekilde ince bir oklavayla diğer yufkamı açıyorum. Yine hemen aynı şekilde şöyle kenara koymaya devam ediyorum. Oklavamızı alıyoruz. Şu kısmı düz çıkması için şöyle içe bükelim bu kısmı arkadaşlar. Fazla engel olmasın bize. Yine aynı şekilde. Bu da bizim meşhur büzme baklavamız. İster bu yufkalarla normal baklava yapın. İsterseniz bu şekilde burma baklava yapın. Size kalmış. Şu yırtık kısmı, iç kısmını alayım şöyle. Evet. Şöyle şöyle yapalım ki düz çıksın. Tekrardan yine atıyoruz.
Çıtır çıtır baklavamız hazırlanıyor. Şöyle bu şekilde bastırın. Bir tarafından büzüştürerek bu şekilde de oklavadan çıkartıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu vallahi maşallah. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet, büzme baklavalarımı hazırladım. Şöyle tepsiye dizdim. Bunun da şöyle dışından açarak şu şekilde hazırlıyorum. Birazcık şöyle çekiş, bu şekilde büzdüğümüz için birazcık da şöyle hafiften uzatıyoruz arkadaşlar. Birazcık şöyle çekin, çok hafif. Tekrardan biraz. Bunu biraz küçük kestim. Şöyle kalsın bir. Bu şekilde tatlımı hazırlıyorum. Büzme baklava yapıyoruz. Sığmayacak mı ya? Dol artık tepsi dol. Yani on beş tane beze yaptım. Şu tepsiyi dolduramadım yani. O kadar yufka açtım. Neyse şöyle kalsın. Ne yapayım artık? Aslında ikişer koyarak yapsaydım olur muydu o zaman? Neyse. Şimdi şu şekilde dilimleyerek iniyorum aşağıya doğru. Bunu ister bıçakla, isterseniz hamur kesme aparatıyla da yapabilirsiniz. Şunu zaten kestim. Şöyle kessem yeterli. Yine aynı şekilde.
Bu şekilde dilimleyebilirsiniz böreklerinizi. Ya da böyle uğraşmak istemezseniz direkt bıçakla da yapabilirsiniz bu işlemi. Şu kıyıları tekrar bir bıçakla kesmem lazım. Son aşamadayız. Ah, çap oluyor biraz daha. Şurayı tekrar iki yerden tekrar keselim. Evet, tepsimizi. Yani bir tane daha olsa yetiyormuş. on altıya tamamlayamadık. Baklavam hazır. Büzme baklava mı dersiniz, burma baklava mı dersiniz? Artık adını her ne de istersiniz. Şimdi yağsını koyup fırına süreceğim arkadaşlar. Yağsı içinde iki yüz gram bir tereyağı eritiyorum ve içine bir bardağa yakın sıvı yağ ekleyeceğim. Tereyağımı erittim. Şöyle bir sıvı yağ, bir bardak sıvı yağ ekledim. İkisini karıştırıyorum. Şimdi tekrardan tereyağının köpüğü olduğu için bu şekilde süzerek tekrardan bardağa alıyorum. Hem de ölçüsünü görmüş olursunuz arkadaşlar. Evet, hemen tatlımın şöyle üzerine gezdiriyorum. Kalan yağımı da ben de bu şekilde ekliyorum. Dibinin tortusunu görüyorsunuz. Baklavamızın piştikten sonra bir tepsi koyarak üzerine fazla yağsını süzebiliriz. Eğer ki bu yağsı dibinde kalırsa ben süzeceğim. Pişme aşamasında belli olur zaten. Evet, tatlımı alt üst ayarda iki yüz, yüz doksan iki yüz derecede fırında pişmeye gönderiyorum. Evet, büzme baklavalarım pişti. Baklavalarım pişti. Hemen altını kapattım. Şerbetimi ikisi de sıcak birleştiriyorum.
Burma baklavalarım hazır. Şerbetini çeksin, dinlensin. Son halini sizlere göstereceğim inşallah. Evet, baklavam dinlendi. Şöyle size servis halinde göstereyim. Evet, baklavalarım gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Burma baklava. Harika. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel arkadaşlar. Büzme burma baklavası arkadaşlar. Baklava hamurundan bu şekilde istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İster bu şekilde, isterseniz bildiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Videom, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.